Herkese merhaba, ben Hacer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda başta gördüğünüz 3 katlı sepetimizi yapacağız. Bunun için başlangıç noktamız farklı. 6 tane çubuğumuz var. 6 çubuğumuzu hepsini de ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra bir tane çubuk daha alıp ikiye katlayarak örmeye başlayacağız. Kenarlarını birleştirerek gideceğiz. Burada anlatımım biraz belki zorluk olabilir ama siz izlerken daha iyi anlayabilirsiniz. Anlamadığınız yerde videoyu yavaşlatarak da izleyebilirsiniz. Burada iki çubuğumuzu alıp ortaya iki tanesini bırakıp ördüğümüz çubuğu aldığımızda birini alttan birini üstten geçiriyoruz. Yine normal öbür ördüğümüz sepetlerin tekniğinde. Ama hep ortadaki olan ikili grubu örüyoruz. Bütün çubukları yan yana ekleyerek arada iki çubuk olacak şekilde diğer çubukla sonradan eklediğimiz çubuğu ikisini beraber örüyoruz. Bu teknik biraz farklı ama güzel oluyor. Dikkatli izlediğinizde kavrayabilirsiniz. Anlatım biraz tabii ki zor oluyor biliyor bunlarda. Son çubuğumuzu da yapalım. Birleştirme yerini gösterelim. İki tane olacak. Hepsini yan yana eklediğimizde. İlk başladığımızda tek kalan çubuğumuzla son ördüğümüz çubuğumuzu da ikisini birleştiriyoruz. Onu da ördükten sonra normal teknikle iki çubuk, iki çubuk, çubuk 4 sıra örüyoruz.
Şimdi burada ortadaki yapmış olduğumuz sistemi, yıldız gibi duran yeri düzeltiyoruz bir şiş yardımıyla. Düzelttikten sonra tekrar örmeye devam ediyoruz. Sonrasında iki çubuğumuzu ayırarak teke düşürüyoruz. Tek tek 5 sıra daha örüyoruz. Ördüm 5 sırayı da tek tek olarak. Sonra aralarına birer tane farklı bir renk çubuk ekledim. Onların da her birini tek tek ördüm. 3 sırada bu şekilde ördüm. Bütün çubukları ekledikten sonra her araya bir tane çubuk ekledim. Tek tek örerek 3 sıra daha ördüm.
Arkadaşlar bu yanlara eklediğimiz çubuklar altta görünüyor. Onları sonradan kesiyoruz. Böyle olmasını istemezseniz siz sabit duran çubukların yanına da ekleyerek devam edebilirsiniz. Ben bunu daha kolay olarak görüyorum kendimde. Ayarlaması daha kolay oluyor. Öyle yapıyorum. Sonra kesiyorum. Hiçbir şey de olmuyor orada. Deforme ya da çıkma, bozulma. Tutkal da sürmüyorum. Şu ana kadar bu sistemde yaptıklarıma bir şey olmadı. Sonra sepetimizin üstüne geçeceğiz. Çubuklarımızı her zamanki sistemle bir tanesini diğerinin altından geçirerek yukarı kaldırıyoruz. Elimizde de yapabiliriz, yerde de yapabiliriz. Büyük sepetlerde zorluk olabilir ama küçük sepetlerde kolay oluyor. Videolarımda anlamadığınız yerler olursa bana yorum yazarak sorabilirsiniz. Tekrar öbür sistemlerdeki gibi iki tane çubuk takıyoruz. Aynı sistemle birini arkadan geçirip çubuğun önde kalanı kendimizden tarafa çekiyoruz. Diğerini arka taraftan geçiriyoruz. Normal, bu her zamanki bütün sepetlerde yapılan bir teknik. Bu teknikle 4 sıra daha örüyoruz. Ben ördüm geldim. Burada da altta yaptığımız sistemin aynısını yukarıda yapıyoruz. Kapatacağız artık sepetimizi. Bir çubuğumuzu alıyoruz. Diğerinin yanından geçirerek aşağı indiriyoruz.
Burada da kapatıp bitirdiğimiz çubuklarımızı, aşağıya indirdiğimiz çubuklarımızı ters taraftan ikinci çubuğun arasından ileri geçirerek sepetin içinde kalmasını sağlıyoruz. Tüm çubuklarımızı bu şekilde içeriye alıyoruz. Böylelikle sepetimizin sonuna yaklaşıyoruz. Ben sepeti bitirdim. Önceden iki tanesini de örmüştüm. Şimdi yanlarına takacağımız çubuklarımızı hazırlayalım. Bunun için çöp şişlerimiz var. Çöp şiş çubuklarımız var. 3 tanesini birleştirerek sıcak silikonla, gerçi burada ben sıcak silikonu zor kullandım. Biraz galiba sıcak silikonla aram iyi değil. Sizler de kullanırken dikkat ederseniz çok iyi olur. 3, ikisini yan yana ekledikten sonra diğerini de onun üzerine koyarak üçgen bir şekil verdim. Sonra üzerlerini yapmış olduğumuz gazeteden çubuklarımızla saracağız.
4 tane hazırlıyoruz aynı şekilde. 4 parça üçgen şeklinde ve düzlediğimiz gazete çubuklarımızla bunların dışını doluyoruz. Bundan sonrasında da zaten bitireceğiz. Çok az kaldı, sona yaklaştık ama çok güzel oldu. Yaparsanız şimdiden ellerinize sağlık. Kanalıma abone olur, beni desteklerseniz çok sevinirim. Hazırlamış olduğumuz 4 çubuğun etrafını da sarıyoruz. Ben burada göstermeyi unutmuşum. Altlarına gösterdiğim gibi yine gazeteden, çubuklarımızdan bir yuvarlak hazırlayarak silikonla yapıştırdım. Çubuklarımıza sepetlerimizi ekleyeceğiz. Ben 3 santim yukarıdan yapıştırdım. Siz istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.